Kekik mekik. Mekik kekik. Çok iyisin, aynen vurursun öyle aynen.
Son oyun.
Işınlayıcı tuzağımı buldular. Işınlayıcı yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Şizofren!
Gösteriyi beğendiniz mi?
Şimdi Stern beklemeye devam edecek, atılan bir flash. Bir de Sova ultisi geliyor hücum ekibinden yakına doğru Stern. Flash'tan etkilendi, üzerine doğru ilk önce Draven gelecek. Burada site ortasında Sasuke yakalandı. Stern'ın aldığı bir kill var. Daha fazlasını bulabilir mi? Üstüne bir şekilde gitmek zorundalar. Destek almaya çalışıyor Stern. Bütün arkadaşları site'ın dışarısındalar. Bir kill daha buldu Stern. Şimdi line up Stern harika! Başka bir bela bu sefer Stern'den. Geçilmez bir... Bambaşka bir oyun. Bambaşka bir performans ama yani Parla Esports'ta yeri belli olan bir oyuncuya karşı bu kadar zorlanmamalı.
Şu.
Şu.
Ya onu verdik.
Ya yapma bunu.
Buraya. Üçü tamam. Görüş sağlıyorum. Dördü.
Nice.
A'da düşman var.
One yellow.
İleriyi tarıyorum.
Bridge. One more bridge. Dead. Please yellow.
Çok.
Stand
Bir düşman kaldı.
Aa! Oh. Nice.
Nice. Bir düşman kaldı.
Yine yalandan vurduk adamları. Ay.
Alev alev alev.
Yüzden giriyorlar.
Hadi yoluna.
Bir düşman kaldı.
I mean.
Özür dilemek isterdim ama.
Oğlum hepsine birer birer tıkladım kanka.
Gonna drop on the inside. Tex tried to sneak away, but Effie's gets the better of him, and Ethan gets caught with the util out once more. Som now trying to hold the line for just a moment, but he only gets one. The defuse is there. It's E U out towards mid. He's trying to hang on. It's a shock dart next up. It's the high-low to try and deny, but it's Wardell to get the defuse.
Yenildi.
Hadi yere.
Bir düşman kaldı.
five v one guys.
Bay up to no good as always, as he's essentially cleared outside, but there's only one!
oh
And the one takes down three. Subroza saving T S M here in the middle of sight as now there's only one. Baby Bay, he had a massive opportunity, had two kills just a bit earlier, but he was completely denied. How can he dance here in the middle of sight? Spike is completely controlled by T S M over in Cats, but Is still able to get two.
oh, no way.
Seven over in heaven. Can actually nail the shots. one v two. It's possible.
He has a dash here as well. It's into the Odin. Oh, oh my goodness, Baby Bay to try.
oh
Too easy. Too easy.
Nice.
Lane, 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 lane. Can you help me?
Lane one.
Enemy remaining.
Nice. Lane
Spike down B.
Nice one.
oh
Kanka dört vurursan revive geliyor ona göre. Böyle bir infom var sana.
İyi geldi.
Sağ yakın. Yalan info.
Bir düşman kaldı.
Ay nice nice Şizo. <laughs> Niye pikledi oğlum mal mı?
Bileyim kanka.
One here.
Vamos, vamos, vamos. Adios. Adios, mon ami.
One tip.
Van tres.
One more.
Me largo.
Planting, one tip.
Planting.
Ya vamos.
Queda un enemigo.
Door, door.
Spike soltada en A.
Calambrazo.
Liquidados.
Allah gidersin ya adamlar. One more, one more, one more, left side.
Başlaya bakıyorum ancak bir kill alabildi ve tek başına kalan Ruxic ne kadar kill çıkartabilir? Bunu göreceğiz. bire ikiye kadar getiriyor şimdi Stern'ün de canı azken bu round gayet kazanılabilir bir hale geldi kendisi adına. Ama Smoke'tan oynamaya çalışacak. Bir smoke daha bırakmaya çalışıyor. Yıldız olarak da bunu kullanabilir.
Çok iyi.
Harika bir kill Stern'ün bir canı var. Olağanüstü bir ve dört. Ve bu ilk yarının...
Short. I don't see zero. I don't have showers. I'm gonna read the shower now.
Risk yapacağım, yapamıyorum ki hiçbir yere.
Yakıştırın.
Bir düşman kaldı.
Helal.
A'da düştü.
Kaçtım.
Dönmezsin değil mi? Sen dönmezsin, geliyorum kanka.
Ulti basıyorum kanka.
Son on saniye.
Hiç sanmıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Last was with, uh, last was on the snowman.
Bu burada bir yerde ha.
Was.
C dört attı.
Oh,
wow!
Behind the box.
One left. Wait, one more. Enemy spotted.
One enemy remaining.
Where?
Subroza!
The last of them.
Oh my god, you're nasty.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
B side.
Zehir yükseliyor.
Flash atıyorum sağına. At. Patlattım. Backside hala. Cross mu sağa?
Dagger.
One, just A, just.
Close right, close right.
Oh, last guy's mid.
You're one hit.
Cover going out.
You can't teach that.
Deck. Contact made, and that will force seven out of position.
Seven going in. Such a difficult scenario there. You could have had a big kill there from Baby Bay. Baby Bay slipping through that back line. Two players incredibly lit in terms of Superman and Poach, but the frags still keep going down for Baby Bay. He's getting two. Can he get a third just around the corner? No, poised with the crossfire, the crossfire and the chaos. Good for FaZe.
Wow.
As now there's only one remaining. Corey goes down to Baby Bay. Can he find a fourth as Subroza with fifteen H P looking to just hit heads?
And this is what you want. You want this from Baby Bay. The structure that Poach has been able to bring. You can see how calm FaZe Clan are in that situation.
Yenildi. İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Drone gönderiliyor. Bana avcı derler.
Tek tabanca.
Nice. Eline sağlık.
Ne doğru kile dönüştü bu. Burzy işi bitirebilir mi? Headshot attı. Şimdi Çaça'nın da farkında, bir mermilik canı var artık Çaça'nın. Burada plant fake veriyor rakibi üzerine çekebilmek için. Plant'i almadığı her dakika kendi aleyhine tabii ki. Şimdi bir one way smoke da Burst tarafından atılmıştı. Plant'i alıyor. Üstüne doğru gidecekler. Yerden silahlar da alınabilir. Elit Rifle'da oynamayı tercih etmedi. Ve ilk olarak Elit ilerliyor. Çaçan diğer rakibinin de farkında artık. Burada ulti kullanmaya çalışacak Çaçan. Siyam ultiden kaçmak zorunda. Elit kendini sıkıştırmadı ulti ile birlikte.